Adam evlenmiş ama bir gözü kör. Göz görmüyor. Ama zengin adam, varlıklı adam. Akşam eve gelince poşet poşet dolu gelen adam. Her akşam eve dolu gelince hanım elindeki poşetler alıyor, mutfağına gidiyor. Ve adam hanımının bu halini görünce daha çok alıyor, daha çok getiriyor, dahasını getiriyor, fazlasını getiriyor. Ama bir gün o dönemde de galiba virüs varmış, işler kesata uğrar. Derken ticaret sıkıntıya girer. Adam eli boş gelir eve. Hanım kapıyı açtığında bakar eline, adamın eli boş, yok bir şey. Başını kaldırır, yüzüne bakar. Bir adam, senin gözün kör müymüş? Adam akıllı adam, duruşunu bozmadan, halini bozmadan der ki bir hanım, bugüne kadar benim gözümün kör olduğunu sen fark etmedin mi? Kadın der ki, elindekilere bakmaktan senin yüzüne bakacak vakit bulamadım. Adam der ki, benim baş gözüm değil, benim gönül gözüm de körmüş be.